Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz fakat otuz saniyede bir değişiyorum. Her otuz saniyede bir farklı bir moba dönüşeceğim. Şu an kendi halimle oynuyorum bakın. Arkada Cherry Blossom var. Hemen başlatıyorum. Gördüğünüz gibi aşağıda bir sayacım var. Şimdi bu arada çok hızlı geçiyor. Daha ağaç bile kıramadım. Bu sayaç bittiğinde bakalım neye dönüşeceğim.
Bok da çıkabilir yani.
Allah ne olduk lan?
Crazy, but you like that.
Neyse süremiz geçmeden hemen şey yapalım. otuz saniye çok kısa bu arada. Baksana. Golem olduğumda canım ikiye katlandı bu arada ama aç olduğum için şu an doyuramıyorum kendimi. otuz iki tane tahtam oldu. Ne oldu? Oha, Wither oldum.
Anasının a...
Uçabiliyor muyum? Oy! Kafa fırlatabiliyor muyum? Kafa fırlatamıyoruz galiba arkadaşlar. Neyse. Hemen hazır uçabiliyorken şuradaki Cherry Blossom'a kadar gideceğim. Yere yakın uçalım da birden aşağı düşmeyelim. iki, bir. Hop köy. Oy! Keçi oldum. Öyle diyelim de burası bu kadar mıymış oğlum? Ben buraya boşuna mı geldim? Aa, ele bak çok tatlı. Abi Wither'dayken kafa falan fırlatabilseymişiz güzel olurmuş da. Domuz oldum bu arada. Domuzun bize hiçbir faydası yok. Hoppala. Suya atlayan domuz. Abi iki canım var ya. Tavuk olmak da sıkıntılı cidden. Zaten sekiz saniye sonra geçecek. Abi bu gece olduğunda biraz sıkıntılı olabilir de çalışma masası nereye gitti amanım? Backrooms'a gitti sandım ya. Buradaymış, tamam. Uçan bir karakter ver bana. Uçan bir karakter. Uçan bir karakter. Bruh. Ben şunları keseceğim. Enderman oldum. Ha, bunların skill'leri falan var mı ya mesela? Ben buna bir bakayım. He, R ile... Lan ne oluyor? Abi boğuk olmuşum, lanet olsun. Yana yana öldük. Abi boğuktan çıktık, zombi olduk. Yani aynı bokun laciverti olduk. Şunlar bana saldırıyor mu mesela? Saldırmıyor lan harbi. Oğlum beni kardeşi olarak görüyor lan.
Kardeşiz, canız tekiz.
Bu arada köy varmış orada ya. Ve köye gidiyorum. Endermite olduk. Ne alakaysa artık. Baksana suyun üstüne bile çıkamıyor. O değil de biz Nether'a gidince balık olursak falan ne olacak acaba? Odun kıran inek. Güçlü inek. Gene şu lanet şey olduk. Bir dakika yanma dur. Sakin ol ya. Tamam sıkıntı yok, bekleriz. Zamanı geldiğinde ben de sizi bekleteceğim.
Racon bitmiştir.
Ben değişemedim. Gene boğuk oldum. Ah, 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 ah! Huh, huh. Abi suyun içinde Enderman'e dönüştük ya la. Bu arada R'ye basarak ışınlanabiliyormuşuz. Ama şu an bir şeye dönüştüm. Neye dönüştüm? Köylüye dönüştüm. Köylünün yatağında yatarsan köylüye dönüşürsün.
Nasıl bir kafa, nasıl bir mantalite ya?
Selam köylü kardeşlerim. Bunları alıyorum ama sizin için sıkıntı olmaz değil mi? Yavaş yavaş oluyor. Aa, yanıyorum, yanıyorum anam, yandım anam, yandım anam. Abi çok zor. Oha. Oha ama yani. Oğlum ekrana sığmıyorum lan. Aa! Aa! İtaat et, itaat et. Allah senin cezanı vermesin. Tek isteğim bir love.
Bir tek dileğim
Uçabileceğim bir karakter gelsin ama. Allah. Tamam geldi Allah'tan. Yanıyorum ama. Ama yanıyorum. <laughs> İşte bu. O. Zümrüt var lan. Ha, bu ne böyle? Bu ne? Bu ne? Aa! Phantom veriyorsun, yanıyor. Suyun içine giriyorum. Blaze veriyorsun. Suyu da su da hasar alıyor. Gerek mi yapıyor acaba? Hani suyun içinde olduğumu algılayıp falan ona göre mi bir şey veriyor? İçliğine mi yapıyor yani? Aa, burası iyi güzel de bir lav gölü falan hani. Phantom da olur ver. Burada güneş yok nasıl olursa. Uçabileceğim bir şey ver bana. Abi eşek veriyor ya.
Ya git! Eşek sikmek istemiyorum.
Tamam, Enderman olmam güzel oldu. Şuraya bir T P atayım. <laughs> Tamam, bir T P daha atabiliyor muyum? Şuraya atacağım. Abi gözünü seveyim.